Herkese Soma'dan tekrar merhaba. İşte bizim tropik balıklarımız sazanla. Bölüm 2. Görüyorsunuz burada bir papağan balığı var. Yaklaşık avuç içinden, yani bir karıştan daha büyük bir balık. Burada kayaların aralarında yaşıyorlar. Cikletler zaten çok fazla. Özellikle bu zebra ciklet ve mavi renkli olanlar. Daha önce geldiğimde papağanı görüntüleyememiştim. Şimdi yakaladık. Bir de bembeyaz bir ciklet vardı ama bilmiyorum onu tekrar görebilir miyiz? Zaten suyun üzerindeki buhardan termal bir su olduğu belli oluyor. Biraz hızlıca ilerliyorum. Şurada evlerin arasında başka bir yer var. Bakın onların içerisi de ciklet dolu. Evet, su gerçekten sıcak bir su. Burada da suyun kaynadığı, geldiği nokta var. Bakar mısınız rengarenk cikletler.
Bugünlük de bu kadar. Tekrar merhaba. Havuzumuzda görüntülediğimiz papağan balığımı, papağan ciklet türünü bir de akvaryumda görün istedim. İşte belediyenin göletindeki balıklar bunlar. Tabii orada ağırlıklı aslında ciklet türleri var. Bu türlerden var. Bakın bu sarılar ve maviler ağırlıklı olarak o havuzdalar. Burada çok güzel bir beyefendi var. İsmini bilemiyorum. Bunlar hep belediye havuzundaki termal sudaki balığın cinslerinden ciklet türleri. Bakın ağırlıklı buradaki sarı ve mavilerden var. Ve özellikle bir de bu zebra türünden çok fazlaca var orada. Keşke ıslah etseler de böyle çok güzel tropik bir gölet haline getirseler. Orada gördüğümüz papağanda bunlar yaklaşık yani 7 santim falan büyüklüğünde, avuç içi kadar bir karışlık papağandı. Evet, göletimizde gördüğümüz balıkları bir de akvaryumlarda görün istedim. Bunlar ciklet türleri.